Hayriye, Hayriye.
Kızımı getir.
Kurban olayım yapma. Hayriye, kurban olayım yapma.
Kızımı bul. Kızımı bul Köksal. Bırakın. Bırak. Bırak. Bırak.
Hayriye.
Ya, Bırak.
Hayriye. Hayriye.
Kızımı getirin. Köksal kızımı bul. Kızım nerede? Benim kızım nerede? Kızımı bulun.
Anne yapma. Hayriye kurban olayım yapma. Bak ne olur sen yapma.
Gelecek ablam gelecek. Tamam.
Gelecek Hayriye, bulacağız. Ne olur güven bana.
Anne ablam gelecek yapma ne olursun bak.
Ben bir kolonya getireyim.
Anne ablam gelecek tamam.
Köksal. Sevda.
Ne olur yardım edin. Hayriye, Hayriye sen yapma bari ne olur.
Hayriye, sakin. Bana, bana bakın. Kızımı bul. Hayriye Hanım bana bakın. Bana bakın sakin. Sakin ol.
Vah vah vah. Ne hale geldi kadın.
Sen hiç üzülme Hayriye teyze. Ali hocam Sevda ablamı kurtarır. Aslında oğlunu da kurtaracaktı ama arabada bomba olduğunu bilmiyordu.
Senin yüzünden Köksal.
Hayriye ne diyorsun sen?
Köksal senin yüzünden. Senin yüzünden.
Ne diyorsun sen Hayriye?
Hayriye.
Anne, Hayriye.
Bu Sevda'ya. Senin yüzünden.
Hayriye ne diyorsun? Ne diyorsun sen Hayriye?
Yapma anne.
Hayriye ne dediğini bilmiyorsun sen.
Kızımı dedim sana Köksal. Köksal bul kızımı. Senin yüzünden hepsi senin
Hayriye ne olur kurban olayım yapma.
Sakin ol. Kızımı bulun. Kızımı bulun.
Ne oluyor orada ya? Anne!
Sevda dur!
Anne!
Sevda. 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 Anne. Anne. Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim neredesin anneciğim? Ah o güzel çocuğum. Annem.
İyisin değil mi kızım?
İyiyim, iyiyim merak etmeyin. Ali kurtardı beni.
Ben çok korktum. Sevda. Hadi gidelim. Hadi evde konuşuruz.